Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son buradan bir kitap almıştık ve Slender Man başlamıştı. Bakalım şimdi. Macera şimdi başlıyor. Ne oluyor lan? Oyak sesi. Başka dolu var mı daha başka? Yok. Tamam. Burada da iş bitti. Bakalım buraya bunu boşu boşuna koymazlar. Vardır bir şey. İşte burada. 7 kaldı. Ayak sesleri geliyor. Dolu dolu. Hemen şuraya koşalım. Help me. Ay. Kamera sersemledi. Bu sıcakta da bu oyun oynanmıyor ya. Ah, reis. Bu yöne git, bu yöne, sakin. Ya da korkma. Orada Allah. Arkamdan seslerini duyuyorum. Bakmayacağız arkaya. Temel kural bu. Arkaya bakmayacağız. Allah. Ne oluyor lan? Şşş. Bakmayacağız arkaya. Böyle bir yardıralım bakalım. Heh, bir ev. Lan yoksa burası bizim geldiğimiz yer mi ya? Bakayım ben yine de bir içine bakayım. Yok, farklı bura. Bura farklı. Burası farklı. Burada bir şey var mı? Arkaya bakmadan çıkalım. Lan lan lan, ne oluyor lan? Ne oluyor? Sakin. İşte aradığımız sayfa. 3. Allah, gerginleşti müzik.
Allah orada. Orada, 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 orada. Buraya doğru kaç. Bakalım. Yani nereye gideceğimi de bilmiyorum ki. ESC'ye basamıyorum. Siktir. Hah, bastım. Tamam, güvendeyiz. Burada bir şeyler var sanki. Bir şöyle devam edelim. Nereye gittiğimi de bilmiyorum ama. Ha, buradan gelmiştim. Böyle gitmişim. Oradan geldim zaten. Buradan devam edeyim. Devam. Bakalım bu yol bizi bir yere götürür. Evet. Bir mekan daha. Allah ay. Kesin burada bir şey var. Kesin. Kesin. Bak şimdi karşıma çıkabilir. Çıkmadı. Buraları dikkatlice araştırmakta fayda var. Evet, hemen kaçıyoruz. Şu yolu takip edelim şimdi. Ha, karşıda bir yer daha var. Evet, bir sayfa daha. Ay. Allah'ım sen beni koru. Sen beni koru. Sen beni koru. Yolu takip et. Yolu takip et. Ha, bir araba daha. Bir araba daha. Hadi lan bir sayfa. Yok mu? Ay, adam arkamda. Bu beni oyalamak için bir tuzak mı? Yoksa ben sayfayı göremedim mi? Yok abi, sayfa yok. Bu oyalamak için. Devam. Buradan şöyle bir gidelim. Hiç ağaçlara falan da bakmıyorum. Sadece yolu takip ediyorum ama bakalım sonumuz ne olacak. Bir kamp ateşi. Burada dur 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 alıyorum dur. 6. Allah orada lan. Bir de adamın üstüne üstüne gidiyor. Ah, çıkmaz yola girdim. Korkularım iyi. Allah. Of. Ay hala orada lan. Geliyor. Ayda. Ayda. Kaç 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 kaç. Boş ver yolu, boş ver.
Hala orada mısın lan? Oradan gitmek istiyorum ben ama. Tamam. Ay orada lan. Ne yapıyorsun? Dur şu yolu takip edelim. Ay. Ay kaç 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 kaç. Hadi lan 2 sayfa kaldı. Bu yol nereye gidiyor acaba? Ah, bir yer daha var. Lan buraya benim geldiğim yer mi? Yok. Bu daha da farklı bir yer galiba. Yok, aynı yer, aynı yer. Aynı yer hala arkamda. Hala arkamda Allah'ın cezası, hala arkamda. Hala arkamda. Koşamıyorum da yoruldum. Yoruldum, koşamıyorum. Da bunun girişi böyle miydi sanki? Yok, hatta şuradan almıştım sanki. Tamam, buradan. Buradan dümdüz devam. Hı, işte odun kaldı. Ay, Allah, ne oluyor lan, ne oluyor lan, ne oluyor? Bu yolu takip edeyim o zaman. Dur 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 dur. Tamam, korkmadım bu sefer. Boynum ağrıdı. Hı, buradan buraya gelmiştik. Şöyle gitmiştik. Karşımıza araba çıkmıştı değil mi? Buradan gidince karşımıza araba çıktı. Ama bu sefer çıkmadı. Allah Allah. Heh, tamam, şu arabaydı. Gerçekten burada bir şey yok mu? Gerçekten yok yani. Eminiz. Demek oluyor ki geriye kalan 2 sayfa ağaçlardan bir tanesi. Ya da benim gözden kaçırdığım bir yer daha var. Allah. Sakin ol. Sakin ol. Sakin ol. Sakin ol. Buradan devam edecektim ben. Ah, oraya gitmemi istemiyor. Bak kesin orada bir şey var ya. Oraya gitmemi istemiyor ya. En son şuradan şöyle yardırayım demiştim. O ev çıkıyordu karşıma. Ah. Hayır abi Slenderman. Ben oraya gitmek istiyorum, tamam mı? Ben oraya gideceğim. Ben oraya gideceğim. Hayır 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 hayır. Ben böyle devam edeceğim. Canım öyle istiyor.
Allah ne oluyor lan Allah. Neyse, kaç lan, çık çık çık. Çıkmıyor lan, ESC çalışmıyor. Lan çık lan Allah. Ah. Ah. Gidiyoruz bakalım o ESC macerasından sonra. Sakinleştik. Oyuna devam. Bak orada hayır hayır korkmuyorum senden. Genç adam. Allah ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Koş lan. Koş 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 koş. Allah! Of. Sakinleşelim. Sakinleşelim. Bu ne? Burada bir şey var mı acaba? Bura nere? İşte işte işte. İşte. Tamam. Tamam. Bir sayfa kaldı. Bir sayfa kaldı. Hayır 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 hayır. Bir sayfa kaldı. Şimdi buradan devam etmek istiyorum. Hadi beyler kurtuluyoruz. Bir sayfa kaldı. Allah dur lan. Dur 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 dur. Dur Allah'ın cezası dur dur. Şimşekler çaktı. Bir dakika ben yine olduğum yere geri dönüyorum. Abi sadece yolu takip edeceğim. Hiçbir yerde sapmak yok. Tamam. Tamam oradan sayfayı aldık. Oradan sayfayı alıp konuşalım. Şuna bak. Bir dakika korkmuyoruz. Korkmuyoruz. Koş yavrum. Koş. Korkulacak bir şey. Allah Allah Allah. Sakin ol. Sakin ol. Önemli bir şey değil. Önemli bir şey değil. Önemli bir şey değil. Önemsiz. Şimdi adam oradaysa kesin oradan gideceğiz ama ben Allah oradan da çıktı, oradan da gidebiliriz. Şşş, Slender Man. Biliyorum sinirlendin. 7. sayfayı aldım diye. Kaybedeceğinden korkuyorsun biliyorum. Ama beni korkutamazsın. Beni korkutamazsın. Sayfa burada bir yerde. Yok oğlum daha demin buradaydık. Allah kahretsin. Şimdi kolaysa geri dönüyor. Işık. Buradan almış mıydık? Yoksa şu tepedeki şey bir sayfa mı? Buradan aldım mı bir şey? Ha? Almışım galiba. Ah 8. Aldım. Aldım. Evet. Aldım.
Ne oluyor lan? Lan Allah! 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 Nereye gidiyorum? Ben nereye gittiğimi bilmiyorum. Lan lan lan. Bir dakika abi, beni farklı bir yere atıyor. Bir dakika, ne oluyor lan? Lan. Lan. Nereye gidiyorum ben? Allah. ESC. ESC çalışmıyor. Bu arada kendi kendine konuşuyor. Ben yönetmiyorum. Ne oldu acaba? Kurtuldum mu ya? Bitti mi? Sanırım buradan devam etmem gerekecek. Sabah olmuş. Tamam. Save. Tamam. Evet arkadaşlar, bu bölümün de sonuna geldik. Bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakmayı unutmayın. Hoşça kalın.